Еще одна карта где-то спрятана. Сейчас вас познакомлю с призами, которые мы будем разыгрывать.
Minsk, Belarus'un başkenti ve iki milyon insanın yaşadığı bir yer. Buraya Türkiye'den nasıl gelinir bir önceki videoda anlatmıştım. Ama bugün yurt dışından gelmiyorum. Bugün Belarus'ta geri kalan sekiz milyon insan gibi Minsk'e nasıl geldiğini bakacağız. Şehir arası seyahat etmek için en popüler araç trendir. Ailem ülkenin ikinci büyük şehirde yaşıyor, adı Gomel ve başkente varmam için en uzun yolu beş saat trene binmek, en kısa yolu ise hızlı üç saatlik trenle gelmek. Hangisini seçerseniz o size kalan bir şey. Fiyat farkı iki kat olsa da yine trenle seyahat etmek Belarus'ta gayet uygun bir şey. En hızlı, en pahalı tren biletinin fiyatı yaklaşık elli T L'dir. Size tanıdık gelen normal her ülkede görebileceğiniz bir tren. Ama yataklı tren keyfi sadece bizim ülkelerimizde yaşayabilirsiniz. Hep beraber yemek yersiniz, uyumaya yatarsınız ve ne kadar fit olduğunuzu ikinci rafa çıkarken kendinizi test edersiniz. Bu trende zaten bizim her trende ya da otobüste olduğu gibi bilet satarken hiçbir fark kadın erkek gibi ayrı biletler satılmıyor. Bütün kompartımanlar şansa kaldığı karışık oluyor. Her vagonda mutlaka çöp kutusu olur. Çöpleri arkasından bırakmak ayıp sayılıyor. Burası tuvalet. Gördüğünüz gibi kadın erkek ayrı değil, herkes için ama tabi sırayla. İçeride mutlaka açık pencere olur, en ucuz gri tuvalet kağıdı. Kanalizasyon sistemi çok basit. Pedala basarak klozetin içerisindeki demir yolun üzerine dökülüyor. O yüzden şehirde duran trenin tuvaletinin kapısını her zaman ve mutlaka kilitliyorlar. Tren şehir dışına çıkar çıkmaz tuvaleti yine açıyorlar. Şimdi burada ellerimizi yıkıyoruz ve sistem yine pedalla çalışıyor. Bu şekilde ellerimiz temiz kalıyor. Hiçbir yere dokunmuyoruz. Bunu sensör sistemi icat etmeden çok önceden kullanmaya başladık. Nasıl bir trene binerseniz fark etmez. Bütün ülkenin trenlerde sistem değişmiyor. Trenin içinde sigara ya da içki içmek yasaktır. Her trende polis görevlisi var. Herhangi bir sorun olursa hemen yanınıza gelecek. Nasıl bir sorun olabilir? Mesela sarhoş varsa polisi çağırdığınızda bu sarhoş trenden ilk durakta indirilecek. Tren istasyonunun çıkışında bizi doktor amca karşılıyor.
Her gelen yolcudan bir an önce gidip aşı vurmasını istiyor. Ama ülkede aşı yaptıranların oranı yüzde on yedi olduğuna göre doktor amca pek başarılı olamadı. Minsk tren istasyonu iki bin yıllarında yapıldı. Camdan olduğu için pek fazla eleştirildi. Şehir tarihi mimarına pek yakışmadığı için insanların tarafından sevilmedi. Ama içeride her zaman güneş ve aydınlık olduğu için hoş görünüyor. Yolcunun her ihtiyacı karşılıyor. Benim en sevdiğim hizmeti bagaj odası. Burada beş on lira karşılığında bagajını bırakıp serbest bir şekilde şehri gezebilirsiniz. Ama gezmeden önce karnımız aç olduğu için ilk önce yemek yiyelim. beş dakika yürüme mesafesinde alışveriş merkezi var. Bu gerçekten çok rahat çünkü burada hem yemek yiyebilirsiniz hem sim kartı alıp telefonunuzu bağlayabilirsiniz. Kimler yemek için buraya geliyor ama ben bu manzara için geliyorum. Burada pizza ve sushi restoranı var. Bu arada Belarus'ta, Rusya'da olduğu gibi en popüler yemek sushi sayılır. Buralarda sushi yemeği o kadar sıradan yemek oldu ki Türkiye'de nadir, egzotik ve pahalı bir yemeğin olduğunu beni şaşırtıyor. Bizim her süpermarkette sushi bulgur gibi kilosuyla bile satılıyor. Kilosunun fiyatı seksen T L. Başkentte olduğumu nasıl anlıyorum? Bu tarz modern yarı otobüs, yarı troleybüs benim şehrimde hiç görmedim. Bizde kebapçı da yok. Büyük şehre geldiğimi nasıl belli oldu? Bu arada şu an saat sabah beş olduğunu düşündüyseniz ben de böyle düşünürdüm. Türkiye'de sabah beşte bile sokaklar daha kalabalıktır. Ama şu an cumartesi öğlen saat on iki. İnsanlar nerede olduğunu ben de bilmek isterdim ama bu bilgiye hakim olmadığım için sizinle de paylaşamam. Muhtemelen evdeler ve bu genç bisikletçi evde oturanlara yemek götürüyor. Şu an benim beş sene geçirdiğim binayı geçiyoruz. Burası üniversite, benim okuduğum üniversite. yetmiş sene önce yapıldığını yukarıdaki Sovyet sembolü orak ve çekiç açıklıyor. Ama beyaz plastik kapısı bu binanın yenileme yaşadığını anlatıyor. Keşke kapı yenilemeyle tanışmasaydım. Plastik beyaz kapısı çok garip ve bu binaya yabancı görünüyor. Aslında her eski binanın üzerinde imza gibi yıllar sonra Sovyet sembolü var. Tarih değişiyor, semboller kalıyor.
Bildiğim kadarıyla bazı eski Sovyet ülkeler bütün Sovyet sembollerden kurtulmak için binalardan ortak ve çekiç söktüler. Mesela bu Gürcistan parlamento binanın tepesinde önceden ortak ve çekiç olduğunu çok kolay tahmin edebiliyoruz. Ama şimdi sadece izi kaldı. Neyse, biz Belarus'a dönelim ve burada Sovyet sembollerin eksikliğini hissetmiyoruz. Burası Minsk'in en eski otellerin bir tanesi. Otel dört yıldız, şehrin merkezinde olduğu için burası çok popüler. Bir gecenin fiyatı yaklaşık altı T L. Evet, Minsk pek ucuz bir şehir sayılmaz. Uygun fiyat bulmak için bayağı araştırmak lazım. Mesela merkezde bulunan bu güzel beş yıldız otelin fiyatı bin iki yüz T L gecesi. Ama ben arkadaşımın evinde kalacağım için Allah'tan otele ihtiyacım yok. Arkadaşımın evini yedi yüz otuz bin T L olan bir artı sıfır bir ev birazdan hep beraber gezelim. Şimdilik Minsk'i gezmeye devam edelim. Bu reklam dikkatimi çekti. Burası Belarus'taki McDonald's'ın yirmi beş yıl kutlamasını anlatıyor. Bu arada Türkiye McDonald's çok daha önce gelmiş, otuz beş sene oldu. Şimdi sıradan olan fast food ülkeye ilk geldiğinde en popüler bir restorandı. Bu yeşil bisiklet yolu karşıya geçmek için bir yoldur. Şimdiye kadar bisiklet yolu sadece parklarda ya da sahillerde gördüm. Ama şehir merkezinde karşıya geçmek için ayrı bir bisiklet yolun olması çok enteresan geldi bana. Bu arada Minsk'in trafiği hakkında ne düşünüyorsunuz? Bence üç yaşındaki çocuk bile burada araba kullanabilir. Düz geniş yollar, her zaman sinyal veren şoförler. Bu trafiğe şikayet eden arkadaşıma haksızlık ettiği için çok güldüm. Şehrin en güzel yeri nasıl keşfedebilirsiniz size de bir sır açıklayacağım. Gelin konsantrasyonu en fazla olan yer kesin şehrin en güzel yeri olacaktır. Çünkü kızlarımız yanılmazlar. Bütün şehrin gelinleri fotoğraf çekmek için buraya geldiklerine göre bizim de burada gezmemiz lazım. Bu güzel bina Katolik Kilisesi. Size ülke Müslüman olmadığı için bizim bütün inancımız muhtemelen aynı geliyordur. Ama bizim burada da iki ayrı dal var. Ülkede yüzde on beş Katolik ve bu onların kilisesi. Yüzde seksen Ortodoks ve bu onların kilisesi. Ve arkadaşımın evine gidelim. Birinci kat, первый этаж.
Мы с тобой пойдем на улицу.
Burada posta kutuları. Bu da bekçi hanımefendi burada oturup herkesin kim nereye gittiğini soruyor. Bekçi hanımefendi orada güvenlik amacıyla oturuyor. Çok önemli bir insan. Arkadaşımın evine geleceğiz. Evet, giriş burası. Kapıyı kapatalım. Kilitleyelim ve her şey daha iyi görünsün. Işık açalım. Bu ev bir artı sıfır bir ev. Arkadaşım Minsk'in merkezinde, yani merkez derken arabayla on beş dakika mesafesinde bulunuyor. Girişte böyle bir portmanto var. Görüyorsunuz. Sonra küçük bir depo odası gibi bir şey. Açalım. Burada neler var? İşte depo, dolap, kıyafet, valiz. Ayağın altında kalmasın eşya burada bulunuyor. Arkadaşımın bir kedi var. O yüzden bu alet onun için. Burada tırnaklarıyla oynuyor. İşte kedi burası. Kendisi burada. İsmi Monya. Monya. Kıs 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 kıs. Monya. Kıs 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 kıs. Хорошая Моня, любимая Моня. Hadi giriş burasıydı. Sol tarafında banyo var. Girelim bakalım neler var. Monya'nın tuvaleti. Burada böyle iki tane raf falan filan. Bizim Rus evlerimizde mutlaka duş kabini olmayacak ama banyo yapabilmemiz için böyle bir küvet bulunuyor. Burada Monya'nın maması var. Ve tek odaya salon burası. Buraya girelim. Salon nasıl görünüyor? Burası, bu salon on yedi metrekare. Çok eşya <laughs> yok görüyorsunuz. Arkadaşım sporu sevdiği için spor aletleri var burada. Kalorifer bulunuyor. Böyle küçük bir divan ve dolapta ne olabilir sizce? Beklediğiniz dolap, kıyafet, raf ama hiç öyle değil. Burada açılabilen bir yatak var. Şimdi açmaya deneyeceğim.
Siz de göreceksiniz. Böyle bir yatak açılıyor. Ve açtığımızda yatak oluyor. <laughs> Çok ağır. Şimdi açamayacağım. Ama bence çok iyi anlaşılıyor. Bu sistem, bu mantık çok hoşuma gidiyor. Çünkü gece için sadece açılıyor. Sonra bu şekilde kapanıyor. Ve böyle kocaman bir oda kalıyor. Yatak hiçbir yer kapatmıyor. Hadi bakalım başka ne kaldı? Bu dairede sadece salon ve mutfak var. Mutfağa girelim. Mutfak çok büyük bir mutfak aslında. Mutfak on bir metrekare. Artı balkon var. Balkonu da göstereyim. Şöyle. Mutfak böyle görüyorsunuz. Burada dolaplar var. Evin manzarası çok güzel ama pek fazla size gösteremeyeceğim güvenlik sebebiyle. Mutfak böyle. Fırın elektrik. Hiçbir ateş gözükmüyor. Buradan yemek pişiriliyor. Kahve makinesi var. Burada yemek pişirip bu masada oturup yemek yiyoruz. Burada da küçük bir televizyon var. Arkadaşım bu evde kalıyor. Şu an bu evin fiyatı seksen bin dolar. Evet arkadaşlar, Minsk'te fiyatlar böyle.
Evet, bugün hep beraber Minsk şehrimizi gezdik. Buraya gelmek isteyen aşağıda nedenini yazsın ve başka videolarda görüşmek üzere. Всем пока!